Ereğli'de hırsızları düşürdükleri telefon ele verdi. Konya'nın Ereğli ilçesi Kutören Mahallesi mevkiinde sulama kuyularından trafo yağlarını çalan hırsızları jandarma kıskıvrak yakaladı. Sulama kooperatifine ait arazi sulamasında kullanılan trafolarda kullanılan yağları boşaltarak hırsızlık yapan iki kişi jandarma tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre olay Ereğli ilçesi Kutören Mahallesi Çavdarkili mevkiinde meydana geldi. Tarım alanlarında bulunan sulama kooperatifine ait sulama trafosunda gerçekleşen hırsızlıkta, trafonun bakır tellerini ve trafolarda bulunan yağı çalan kişileri olay yerinde düşürdükleri telefon ele verdi. Zengen Jandarma ve Ereğli JASAT ekipleri ele geçirdiği telefon üzerinde yaptıkları kapsamlı çalışma sonrasında şüpheliler kısa sürede ele geçirildi. on beş metre uzunluğunda bakır elektrik telini ve iki yüz elli litre yağı çalan hırsızlık şüphelileri T C ve A C jandarma tarafından gözaltına alındı. Ereğli JASAT ekiplerinin yapmış olduğu kapsamlı ve başarılı çalışmanın ardından yapılan sorgulama sonrasında hırsızlık zanlıları çıkartıldıkları mahkemece tutuklanarak Ereğli cezaevine gönderildi.